Olmadı, puan almadı ki zaten. Vermedi, vermedi. Ayağa takıldı.
Gaziler Muhtarımız Sayın Yıldıray Ay meydanımıza şeref verdiler. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet değerli severler, değerli konuklarımız. 26. Korkuteli Altın Kase Yağlı Pehlivan güreşleri yapılmasına büyük katkı koyan, büyük emek koyan değerli Korkuteli Altın Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komiteleri sizlere takdim ediyorum. Korkuteli Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komitemiz Sayın Halil Emirdağlı'yı, Sayın Hasan Önal'ı, Sayın Ali İhsan Girgiş'i, Önal Zarrat'ın sahibi Sayın İrfan Önal'ı, Sayın Mustafa Fikri Büyükçetin'i, Güreş Tertip Komite Üyemiz Sayın Eseoğlu, Tertip Komite Üyemiz Sayın Süleyman Memeoğlu'nu, Tertip Komite Üyemiz Sayın Fahrettin Özbek'i, Tertip Komite Üyemiz Sayın Osman Karasucu'yu, Tertip Komite Üyemiz Sayın İsmail Yılmaz'ı, Tertip Komite Üyemiz Sayın Eğitimci Ahmet Gökalp'i, Tertip Komite Üyesi Sayın Ayhan Tıra, Tertip Komite Üyesi Sayın Mehmet Karaca'yı, Tertip Komite Üyemiz değerli büyüğümüz Sayın Ramazan Çetiner'i, Tertip Komite Üyemiz Sayın Mehmet Ayanoğlu'nu, Tertip Komite Üyemiz Sayın Mehmet Kılıç'ı, Tertip Komite Üyemiz Sayın Halil Kara'yı, Tertip Komite Üyemiz Sayın Yüksel Atmaca'yı, Tertip Komite Üyemiz Sayın Kemal Öztepe'yi, Tertip Komite Üyemiz Sayın Hasan Ülkü'yü alkışlarla her meydana davet ediyorum. Evet, tertip komitelerimiz plaketlerini almak üzere çok önemli protokol durumundaki yerlerini alsınlar. Değerli tertip komitelerimizi er meydanımıza davet ediyoruz. Değerli belediye başkanım, güreşlerimize katkı sunan, gece gündüz